Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Ben Hasan. Şu videoyu bu videoyu yükledikten sonra yükleyeceğim. Cube Infinite oynadık orada. Oynadım daha doğrusu. <laughs> Cube Infinite ne ya? Cube Wars işte. Bugün de bir Cube Wars videosu çekeceğim. İlk önce Cube Wars'u oynamanın şartlarını söyleyeyim. <clears throat> Birincisi mutlaka ve mutlaka Unity Web Player gerekiyor. Unity Web Player nedir? Yani bilmeyenler için söylemiyorum. Pek bilmeyen de yoktur herhalde. Unity Web Player bir program yüklemeniz gerekiyor bazı oyunları açmak için. Şimdi bir de Facebook'tan oynayacaksınız. Ama yüklenebiliyor galiba. Pek bilmiyorum. Ya abi şu anda bir şeyler oluyor. Heh. Şöyle. Cube Wars diye bayağı güzel bir oyun. Ha burada tableti yüklenebiliyor. Yani size şöyle söyleyeyim. Minecraft'ın silahlı versiyonu. Onun gibi bir şey. Collect bonus yapalım. 500 kazandık şimdi, güzel yani. 1500 olmuş şey. <clears throat> Bu bitince şunu o forever yapacağım. Ha, lag oldu. Baştan başlatacağız. Abi ya bu silahı forever yapmak için 10 altın gerekiyor ya. <coughs> Bakın şimdi mesela şunları falan sat. Aa, bu daha gidiyor mu? Ha bak, en iyisi buymuş. Carbon Extra.
Ay. 40 levelde açılıyormuş şu. Şimdi şunda bir tane şey var Tactical Rifle'da. İlk önce onu 15 altın alıyorsunuz. Forever yapmak için de 24 tane altın gerekiyor. Şu game'den birazcık Two Towers oynayacağım. Müziği de çok güzel ha. Havalı bir müzik yani. Şöyle yapayım. Bak şu Tactical Rifle galiba. Gerçekten çok güzel bir silah. Yani çok da iyi. Bir vurdum adamı indiriyor. <coughs> Şu mavi. Lag oldu ya. Niye böyle her seferinde lag oluyor? Bakın size söyleyeyim, bu Community diyorum hala. Bu Cube Wars çok laglı bir oyun. Size önceden söyleyeyim yani. Şöyle daha yeniden girelim. O zombinin gözleri de farklı. Bir de bunu ilk açtığınızda falan şunun yüklenmesi birkaç dakika sürüyor, size söyleyeyim yani. O da Fransızca mı Rusça mı öyle bir oyun. Sinir oldum. Tamam, Two Towers'a girmeyeceğiz, onu anladım ben. Başka da pek bir şey yok yani. Argolis bir kişi varmış. Argolis. Argolis. Şarkı uydurdum lan. Tamamdır, hadi hadi. Aa, burası ne lan? Çok değişik. Oo, bu ne lan? Bir dakika, şunu bir kapat. Nerede bu adam?
Ben şunu kullanmayı tercih edeceğim. Tactical rifle var lan burada. Oha. Burası çok şeylerin olduğu map ya. Burada biraz fazla güzel şeyler yok mu? Bir dakika abi. Şöyle şunun mermisini alacağım. Şöyle de şunun mermisini alalım. Adam bozuk mu patlattı lan orada? Abi adam nerede ya? Adam burada yok. Orada da yok. Lan bu adam nerede ya? Tactical rifle var, ben de korkuyorum öldürünce. Yakında çıkar zaten. Evet, tam burada ateş varmış. Ne oluyor ya? Yani adam bir yerlerde şey anlamadım. Adam nerede ya? Aşağı düşüyorum, adam düşmüş. Dün koptu. Oo, mahmut var orada. Ben orada çok fazla silah veren bir map. Öyle evde peynir peynir mesajlar geliyor ya. Ha şey ya, bir dakika lan. Burada bir sürü füze falan vardı. Ya. Ha bak. Niye uyumuyor buna? Neyse. Bu adam nerede ya? Orada mı? Aynen. He, bizim adammış. Kırmızı takımda 3 kişi var şu anda. Adamın taktik var. Şimdi bulalım ya Allah. Bir böyle öldürürler. Lan. İşte böyle öldürürler. Bize dalmayacaksın. Tamam, bize bir daha dalmayacaksın.
Şuna da mermi alayım. Bir adam öldürmek için 2 mermi gerekiyor. Bunlar 2 mermi gerekiyor yani. Ama bunu bulsaydım var ya çok şekil olurdu. Evet. Headshot'çının tekiyim abi ya. Yemin ediyorum. Benim headshot'çının tekiyim. Ama bizim base'de kırmızı var lan. Bizim base'de kırmızı var. Evet. Rahat çıkmış adam ya. Ya. Tamam şu anda. Tamamdır. Nerede kırmızı var? Yok abi onu almıyorum da taktik rifle yine çıkar mı? Şunu şunu şunu. Aa bak şurada bir tane kırmızı var. Ya vuramadım. Elinde sonunda vuracağım seni. Onu bil. Çok az canım kaldı abi. Abi şu anda cana ihtiyacım var, cana ihtiyacım var. Hayır, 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 hayır. Tactical rifle varken olmaz. Ben tactical rifle varken olmaz. Hayır, tamam. Şunu şunu al. Abi çok korkuyorum şu anda. Lan! Neyse. Arkamdan mı biri benim? Hayır. Yine kalırlar diye çok sinirlenecektim ha. Ha bak şu adam. Sen gel bakayım buraya. Bölgeye bir tane gerekiyor abi. Evet. Adamı son anda uçurdu. Evet. Bayağı bir kazandım ben bundan. Abi ya ben bu map'e her zaman girerim ya. Çok güzelmiş burası. Argolis. Argolis çok güzelmiş. Hadi biz. Şu an hep bir tek ben varım abi. Tüm mermileri götürüyorum şu anda. Çok havalı bir müzik çalıyor şu anda.
Beyler aslında şey şunlar da mermiymiş. Bakın şimdi. Bakın mermi veriyor buna. Enerji türü mermi. Şu anda bir tek var mı? Herkes başka maplere gitmiş. Şöyle yapacağım. Abi map'te bir tek var mı ya? Sinir oldum. Hala bir tek var mı? <coughs> Bir dakika kendimi öldüreceğim. Neyse arkadaşlar, videoda bu kadar. İzlediğiniz için tekrar görüşmek üzere. Bay bay.